Diyeceğim. Gelin buraya. Hem ee, bu videoyu şey olarak kaydedeceğim. Sadece böyle bekleyeceğim. Bakacağız. Yani böyle bakacağız. Bakacağız.
Fikir dediğim bu muydu Mert? Köpük bu. Anlamayalım diye yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi size on tane on tane Roblox'a benzer oyun göster. on tane Roblox'a benzer oyun göstereceğim arkadaşlar. Buraya Roblox yazıyoruz bakın. Bakın. Sizi kapatacağım. Bye bye. Kendinize iyi bakın.
Dur bakalım dünyayı
Evet, video bitmedi. Size şimdi en güzel Roblox oyunlarına ben Roblox'a benzer oyunları göstereceğim. Buraya Bob Roblox yazıyoruz. Roblox. Roblox. Bunu yazıyoruz.
Haydi bakalım, gösteri daha bitmedi.
Bu işte. Bunu işte indirin arkadaşlar. Böyle Robux veriyor. Bunu indirin, Robux'u Robux alabilirsiniz yani. Burada da Roblox var işte. Bunu yükleyelim ilk önce. Çünkü Roblox'la ilgili videolar çekeceğim. Ee, buraya şey yazıyoruz.
Ne kadar gerçekçi olursa olsun bazen gördüklerimiz de yaratıcı olabilir.
Ulox. Ulox. Ulox yazıyoruz.
O kadar koşturdunuz. Hadi yiyin biraz. Daha konuşacaklarımız var.
Ulox. Ulox. Tamam, böyle bir şey yazıyoruz. Bu. Bu. Roblox'a benziyor ama çakması arkadaşlar.
Bu da gerçek değilmiş.
Ee, bir de şöyle bir oyun var. Roblox'a çok benziyor şu.
İçi boş olduktan sonra görünüşün ne önemi var?
Hangisiydi ya? Minecraft'la ilgili videolarda şunu da göstereceğim. Siz bunu da indirin yani. Ama Roblox'a benzemiyor ama e, şey Minecraft'a benzer bir oyun. Onu da indirin, onu da ekleyin ya. On bir tane olsun diğer videoda. Bu değil. Ee, neydi ya? Bu da vardı, çıkıyordu. Aa, şu Najox Games. Bu işte. Easy Blocks Obby. Şimdi buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz? Ko Koblox. Ko Koblox. Koblox yazıyoruz. Koblox. Evet, bu. Bu. Bakışlar. Bu oyun. Kim falan yazıyor da. Bu oyun. Bir de şu var arkadaşlar. Bu.
Şey veriyor. Bir de bir tane daha oyun var. O da şey.
Gizli hazine.
No, Roblox. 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 Roblox değil arkadaşlar. Roblox.
Daha çok su Sağ olsun.
Roblox yani.
Top öyle bir çamura bulanmış ki.
Şu. Blockstar Planet. Öyle bir şey işte.
Etmeyeyim diye ayağımı araya
Bir de şöyle bir oyun var arkadaşlar.
Bu hareket Mert'i geçmen için
R P R P A Lox. R P A Lox. R P A Lox olmuş olabilir. R P A Lox. Olabilir arkadaşlar. Durun. Aha bu. Bu işte. Bu. Bir de bu var. Bu Roblox'a benzer bir oyun. Ama adı Roblox arkadaşlar. Roblox Computer yazıyor da. Bu Roblox değil. Bu çakma Roblox. Ama çakma Roblox ama bakın şimdi yüz yirmi dört megabayt Roblox yüz elli dört megabayt.
Gücümü kontrol etmek.
Yani arasında on kat var.
Ama hakkım var.
on kat olması biraz daha iyi değil mi? Yani. Oha, siz oynuyorsunuz. Siz oynuyorsunuz.
Zamanda gitmek için geriye yine üç adım ötede.
İzleyicileri oynuyorum. Hop.
Yağmurda çıkarken neyi sesledim?
Ba ba. Ba de de.
Ne yapıyorsun Hayri?
Şuraya git. Ortaya koyarsam nereye gider? Kanka orta, ortada dur.
Bir yazı bulduk.
Ortada dur böyle.
Varsa bile nerede bilmiyoruz ki. E, yazmış işte.
Burada dur.
Gizli hazine üç adım.
<laughs> Burada dur, burada böyle. Tamam, video bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.